Benim teknik direktörlüğüm veya teknik direktörlük anlayışım çok daha farklı. Nasıl farklı? Ben duygularıyla yaşayan bir adamım. Her zaman da söylüyorum, bunu oyunculara da söyledim. Duygunun olmadığı hiçbir yerde başarı, yani muhakkak, yani başarı gelecek yani duygunuz varsa eğer, bir şeyi eğer istiyorsanız, o duygu, o içiniz kabarıyorsa muhakkak olacaktır. Benim ilk önceki hedefim oyuncularla o duyguyu, ilişkiyi, iletişimi, dokunmayı başarmak. Zico ile çalıştım mesela ben. Zico'yu babam gibi görüyordum. Yani o elektriği bana veriyordu ve gerçekten şunu da samimiyetimle söyleyeyim. Zico ile biz çok taktik teknik çalışmadık. Çıkıyorduk beşe iki, çift kale, tabii ki yan atışlar, kornerler vesaire ama o bize öyle bir e, şefkat, öyle bir sevgi verdi ki biz sahaya çıkınca elimizden gelen bütün mücadeleyi veriyorduk. Ve neticesinde de en başarılı dönemimizi Zico zamanında yaşadık diyebilirim. Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz geldiğimiz durumda.